Merhaba, İhale T V'ye hoş geldiniz. Ben Semra Kaplan. Bugün size elektronik eksiltmelerden ve dikkat edilmesi gereken hususlardan bahsedeceğiz. Elektronik eksiltme, tekliflerin değerlendirilmesinin ardından elektronik ortamda eksiltme şeklinde sunulan yeni fiyatların veya belirli teklif unsurlarına ilişkin yeni değerlerin bir elektronik araç marifetiyle otomatik değerlendirme metotları kullanılarak yeniden değerlendirilmesi ve sıralanması şeklinde tekrar eden işlemler anlamına gelmektedir. İlan ve ihale dokümanında belirtilmesi kaydıyla açık ihale, belli istekliler arasında ihale ve yirmi birinci maddenin A, D ve E bentleri uyarınca yapılan pazarlık usulü ihalede tekliflerin değerlendirilmesi aşamasının tamamlanmasından sonra elektronik eksiltme yapılabilir. Elektronik eksiltme, yapım işleri, mal ve hizmet alımı ihalelerinde ilgili yönetmeliklerinde düzenlendiği şekilde uygulanır. Dinamik alım sistemi ve çerçeve anlaşması kapsamında yapılan ihalelerde de elektronik eksiltme uygulanabilir. Ancak danışmanlık hizmet alımı ihalelerinde elektronik eksiltme uygulanmaz. Elektronik eksiltmeye başlamadan önce ihale dokümanında belirlenen şartlara göre tekliflerin ilk değerlendirmesi yapılır. Yeterli kabul edilen istekliler elektronik ortamda yeniden teklif vermeye aynı anda davet edilir. Elektronik eksiltmenin her aşamasını gösteren bir zaman çizelgesi davet ile birlikte iletilir. Birbirini izleyen birden fazla aşamada elektronik eksiltme yapılabilir. Ancak davetin gönderildiği tarihten iki iş günü geçmeden eksiltmeye başlanamaz. Elektronik eksiltmenin her aşamasında o andaki sıralamalarını öğrenebilmeleri için gerekli bilgiler anında isteklilere ulaştırılır. İhale dokümanında belirtilmesi kaydıyla diğer isteklilerin teklifleri hakkında bilgiler ve eksiltmenin herhangi bir aşamasındaki istekli sayısı da duyurulabilir. Ancak elektronik eksiltme süresince isteklilerin kimlikleri açıklanamaz. Eksiltmeye katılım için yapılan davette eksiltmenin tamamlanacağı belirtilen tarih ve saatin dolması, yeni tekliflerin verilebilmesine ilişkin olarak davette bildirilen bekleme süresi içinde asgari fark aralığını sağlayan tekliflerin alınamaması veya davette bildirilen tur sayısının tamamlanması halinde elektronik eksiltme sona erdirilir. Sonuç olarak elektronik eksiltme uygulaması önümüzdeki yıllarda daha da artacaktır. Bu artışla birlikte ihalelere yönelik sorunların azalacağı değerlendirilmektedir. Kurumsal firmaların elektronik eksiltme uygulamasını öğrenmelerini, karşılaştıkları sorunlarla ilgili Kılıç Hukuk Ofisi'nden bilgi almalarını tavsiye ederiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Yeni bir bölümde buluşmak üzere, hoşça kalın.